Aşağıdaki haritada indirgenmiş sıcaklıklara göre çizilen Türkiye'nin Ocak ayı izotermleri verilmiştir. Yani yükselti 0 kabul edilmiş. Bu haritaya bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? En yüksek sıcaklık güney kıyılarımızdadır. Doğru arkadaşlar. Doğu Anadolu'da sıcaklık -4 dereceden az olan yerler vardır. Doğru arkadaşlar. Genel olarak iç kesimler daha soğuktur. Doğru arkadaşlar kışın. Marmara bölgesini tamamında sıcaklıklar 4 santigrat dereceden fazladır. Tamamı için bunu söylemek mümkün değil. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Sıcaklık dağılışından enlem ve karasallığın etkisi görülür. Evet, sıcaklık dağılışında enlem ve karasallığın etkisi görülür. Cevabımız D seçeneği. Nimet yaşadığı bölgede yazların sıcak ve kurak, kışların ise soğuk geçtiğini, yani karasal bir yerde yaşıyor demek ki. En fazla yağışın ilkbahar mevsiminde, evet karasal iklim, ilkbaharda düştüğünü, ilkbaharda yeşeren, yazın sararıp kuruyan ot topluluklarından yani steplerin olduğunu söylüyor Bozkır. Ayrıca gece ve gündüz arasında sıcaklık farkının çok olduğunu, kışın özellikle sabaha karşı sıcaklık ortalamalarının -10 derecede inebildiğini söylüyor. Buna göre Nimet'in yaşadığı kent aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Öncelikle İzmit gibi, Sinop gibi, Gaziantep gibi Akdeniz ikliminin ve Karadeniz ikliminin etkili olduğu yerler değil arkadaşlar. İç kesim karasal olan iki yer var. Birisi Hakkari, diğeri Sivas arkadaşlar. Karasallığın şiddetlendiği bir yer Hakkari. Sivas o derece değil. İlkbahar mevsiminde en fazla yağış düşüyor. O yüzden cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Aşağıda bir bölgenin aylık sıcaklık ve yağış grafiği verilmiş. Akdeniz iklimine ait olan bir yağışlı ve sıcaklık grafiği arkadaşlar. Yazın yağışlar çok az, kışın yağışlar fazla. Verilen iklimin yaşandığı bölüm aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Hakkari olamaz, Rize olamaz, Konya, Iğdır değil arkadaşlar. Antalya, Mersin yöresi olabilir. Cevap E seçeneği.
Yukarıda verilenlerden hangilerinin Türkiye iklimi üzerinde belirgin etkisi olduğu söylenemez? Yer şekillerinin engebeli olması kısa mesafede iklimin değişmesinde önemli bir etkendir. Okyanus akıntılarını Türkiye'de almıyoruz ki bunlar dünyada Gulf Stream, Labrador, Kuroshio, Oyashio gibi akıntılar daha çok okyanus kıyılarında, Türkiye'de iklim üzerinde etkili değil. Mutlak yani matematik konum yine Türkiye üzerinde etkili orta kuşakta olmamızdan dolayı ki 4 mevsim belirgin olarak yaşanıyor ve iklim çeşitliliği söz konusu oluyor.
Arktik yani kutup altı dediğimiz kutupa yakın olan yerler için geçerli. Türkiye 36-42 kuzey paralellerinde yer alıyor. Arktik kuşakta yani kutup altı kuşağında yer almıyor. O yüzden bu da etkili değil. Söylenemez dediği için etkili olmayanları aldık. 2 ve 4 yani D şıkkı doğru cevabımız oldu.
Mehmet ve arkadaşları havaların ısınmasını fırsat bilerek Nisan ayında pikniğe gittiler. Öğleye kadar hava gayet sıcak ve pırıl pırıldı. İkindiye doğru havadaki bulutlar belirlenmeye başladı. Bir anda düşen sağanak yağışlar piknik sevincini yağmurdan koruma telaşına düşürdü. Yani ilkbahar yağışlarının etkili olduğunu, en fazla yağışın ilkbaharda düştüğünü ifade ediyor. Yani İç Anadolu bölgesinde bir yer bakacağız arkadaşlar. Cevap E seçeneği Ankara.
Aşağıda 21 Temmuz 2022 tarihinde Antalya ilinin farklı kesimlerinden alınan iki fotoğraf gösterilmiştir. Bu iki etkinliğin de aynı gün içinde yapılabilmesinde özelliklerinden hangileri etkili olmuştur? Ki Antalya ilini dikkate aldığımızda enlemi zaten alamayız. Neden? Çünkü enlem aynı enlemde ama aynı yerde o aynı enlemde farklı mevsim koşulları, farklı sıcaklıklar dikkate alınmış. Bunu biz daha çok özel konumla açıklıyoruz. Örneğin daha yükseklere çıkıldıkça sıcaklık düşüyor ve kar yağışının görülme ihtimali artıyor. O yüzden biz burada yükseltiyi kesinlikle almalıyız. Jeolojik yapı, yer yapısı, onun etkisi yok. Bunun yanında bitki örtüsü daha çok sonuç ama denize göre konum, yani denizden uzaklaştıkça nemlilik azalıyor, orada sıcaklık farkları artıyor ve daha soğuk olabiliyor. Yani bu daha çok özel konum şartlarından yükselti ve denize göre konumla alakalı bir durum. O yüzden doğru cevabımız 2 ve 4 D şıkkı oldu.
Selin yaz tatilini geçirmek için teyzesinin bulunduğu ülkeye gidiyor. Gittiği ülkede sıcaklık ortalamanın yıl boyu 20-30 santigrat derece arasında olduğunu ve kış mevsiminin yaşanmadığını öğreniyor. Ayrıca yıl boyunca uzun otlardan oluşan bitki örtüleri, yani savan bitki örtüsü arasında tek tek ağaçların bulunduğunu gözlemliyor. Otobüsteki rehberden bölgedeki aslan, kaplan, zürafa, fil gibi çok sayıda hayvanın da doğal yaşam alanının buralar olduğunu öğreniyor. Buna göre Selin'in gittiği ülke hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar ekvatoral bölgede değil, ekvatorun biraz daha kuzey ya da güneyinde, yani savan ikliminin etkili olduğu yer olması lazım. O da Afrika'da Tanzanya civarıdır arkadaşlar. Cevap D seçeneği.
Sıcaklık değerlerinin 0 santigrat derecenin altına düştüğü günlerde donlu gün oluşmakta ve buna donlu gün denmektedir. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılan taralı bölgelerden hangisinde don gün sayısı ya da donlu gün sayısı daha fazladır? Burada özellikle sıcaklık değerlerinin 4-5 ay sıfırın altına düştüğü, Türkiye'de sıcaklık ortalamalarının en düşük ve kışın en soğuk yaşandığı yerin Kuzeydoğu Anadolu, Erzurum, Kars, Ardahan gibi illerin olduğunu biliyoruz. Yani Türkiye'de donlu gün sayısı en çok Doğu Anadolu'da, Doğu Anadolu içerisinde de Kuzeydoğu Anadolu'da görülmekte. Bunun sebepleri arasında yükseltinin oldukça fazla olması, bazı basınç merkezleri etkili olmaktadır. O yüzden doğru cevabımız burada C şıkkı 3 numaralı merkez oldu.
Yandaki grafikte bir bölgenin aylık sıcaklık ve yağış değerleri verilmiştir. Tipik arkadaşlar Akdeniz ikliminin yağış ve sıcaklık grafiği bakın. Sıcaklıklar yazın çok fazla. Yazın yağışlar çok düşük. Kışın Ocak ayında ve Aralık ayında yağışlar fazla. Bu iklim tipinin doğal bitki örtüsü aşağıdakilerden hangisidir? Akdeniz ikliminin bitki örtüsü makidir. Cevap A seçeneği. Yukarıda bir bölgenin sıcaklık ve yağış grafiği verilmiştir. Bu sıcaklık ve yağış grafiği Karadeniz bölgesine ait arkadaşlar. Her mevsim yağışlı ve sıcaklıklar kışın dahi 0 santigrat derecenin altına düşmemiş. Bu iklimin yaşandığı bir bölge ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Toprak tuzlu ve kireçlidir. Hayır, Karadeniz toprağı bu şekilde değil, yıkanmıştır arkadaşlar. Donlu gün sayısı fazla değildir. Sıcaklıklar 0 derecelere çok inmez. Yağış miktarı 1000 milimetreden fazladır arkadaşlar. Yanlış bir bilgi. Bitkiler genelde iğne yapraklıdır. Hayır, geniş yapraklı ormanlar da vardır. Güneşli gün sayısı azdır diyor. Güneşli gün sayısı evet Karadeniz'de azdır. Doğru ifade. Cevap E seçeneğidir arkadaşlar. Aşağıda yıllık sıcaklık ve yağış değerleri verilen iklim grafiklerinden hangisi Türkiye'de etkili olmaz diyor arkadaşlar. Bakın şu Karadeniz iklimi arkadaşlar, Akdeniz iklimi, şu iç bölgeler ve Doğu Anadolu bu ikisi iklimi. Ama kışın arkadaşlar bakın kışın hiç yağış düşmemiş. Sadece bütün yağışlar yaz mevsiminde düşmüş. Böyle bir iklim tipi ülkemizde yok. Cevap D seçeneği.